Evet, bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Aslında dünyada tek çocuk bayramı bizim ülkede kutlanıyor. Bu çocuklara ne kadar değer verdiğimizi gösteriyor. Aynı zamanda geleceğimizi onlara teslim edeceğimiz için biz bu bayramı çok önemsiyoruz. Biz eczacılar olarak da bugün mesleğimizi Nehir Hanım'a bugün devredeceğiz. Kendisine bugün yardımcı olacağım. Bugün sen eczacı olacaksın, ben de sana yardımcı olacağım.
Tamam.
Tamam mı Nehir'ciğim? Evet, önlüğünü giydirelim, beyaz önlüğümüzü. Geleceğimiz sizlerin elinde Nehir Hanım. Bugün meslekteki ilk gününüz. Evet Nehir'cim, kendinden birazcık bize bahseder misin?
Benim adım Nehir'ine Bağcı, ikinci ismim Lina, soyadım Bağcı. 6 yaşındayım. Size büyüyünce meslek olacağım. Size onları söyleyeyim. Birincisi resim öğretmeni, ikincisi şarkıcı, üçüncüsü rapçi, dördüncüsü eczacı.
Sizi şöyle alalım, bankomuzun arkasına bakalım bugün neler olacak. Yardım edeyim. Hop. Buyurun eczacı hanım. Bugün size ben yardımcı olacağım.
Buyurun efendim ilacınız. Bunu da kızınıza tavsiye ederim. İçinde bol bol vitamin var. Hasta olmaması için bunu alabilirsiniz. Her zaman sabah ve akşam içirin bunu. Sonra da yatırın. Böyle daha iyi olur.
Ben ödemem ücret filan. Doktor beni muayene etti, ona dedim ya. Ne muayene ücretiymiş?
Teyzeciğim biz sizden alıp devlete veriyoruz. Biz orucuyuz, orucu.
Bu fiyat farkı nereden çıkıyor? Ben bunu ödemem, ödemem, ödemem.
Ya teyzeciğim adamı çıldırtma ya. Bu fiyat farkı her yerde çıkar ya. Alacaksan al ilacını.
Neden doktorun yazdığı ilacı vermiyorsunuz? Bakın burada farklı bir ilaç yazıyor. Ben bunu istiyorum.
Niye bize güvenmiyorsunuz? Biz burada ticaret yapmıyoruz. Mesleğimizi yapıyoruz. Anladınız mı?
Ya teraziniz var mı? Şunu bir tartabilir miyiz?
Burası manav mı teyzeciğim? Aldığın yerde niye tartmıyorsun?
Evet Nehir Hanım, bugünkü deneyiminiz nasıldı? Eczacılığı beğendiniz mi? Veya şöyle soralım, büyüyünce eczacı olur musunuz?
Böyle giderse işimi çocuklarım hiçbiri eczacı olmayacak. İşimiz çok zor. Çok.
Tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.